İslam Memiş'in "Piyasalar kritik haftaya girdi aman dikkat" başlıklı yazısında dolar için yeni rakamı duyurdu ve tarih verdi. İslam Memiş'in yazısı şöyle. Küresel piyasalar bu hafta merkez bankaların faiz kararına odaklandı. Para piyasaları için bu hafta oldukça kritik. Dışarıda Amerika Merkez Bankası, Fed, İngiltere Merkez Bankası, içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararları ve açıklamaları takip edilecek. Diğer yandan Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde PMI verileri açıklanacak. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'nin konuşması var. Çarşamba akşamı Fed'in, Perşembe günü TCMB'nin kararları para piyasalarında etkili olacak. Bu iki güne dikkat etmek gerek. Yani çarşamba akşamına kadar farklı, perşembe gününden sonra farklı fiyatlamalar bekleyelim. Her iki Merkez Bankası kritik bir süreçte karar verecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde banka iflasları, Türkiye'de deprem maliyeti. TCMB, Fed'in kararını gördükten sonra karar vereceğini düşünüyorum. TCMB'nin faiz düşürme ihtimali yıl içerisinde olsa da, birkaç ay beklemeyi tercih edebilir. Çünkü şartlar değişti. Dolar, Türk lirası kuru 19 liranın üzerinde, deprem maliyeti artıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde banka iflaslarının gelişmekte olan ülkelere olumsuz etkileri. TCMB'nin faiz indirimine gitmesi veya pas geçmesi %50 %1 ihtimal. Aynı şekilde Fed'in de 25 baz puan faiz artırıma gitmesi veya pas geçmesi %50 %51 ihtimal. Piyasaların kendine çarşamba akşamı yön vereceğini söyleyebilirim. Hangi bant aralıklarını takip edeceğim? BIST 100. Endeks haftayı %1, 78'lik düşüşle 5136 puandan tamamlamıştı. 4950, 5350 puan aralığı benim için geçerliliğini koruyor. Düşüş ya da yükseliş için bu bant aralığının dışına çıkması gerekiyor. Kısa vade için 5000 puan seviyesinin altını beklemeye devam ediyorum. Dolar, Türk Lirası. Haftayı ekranlarda 19,01 lira, serbest piyasalarda 19,21 lira seviyesinden tamamlamıştı. Ekranlarda 18, 90, 19, 05 lira, serbest piyasalarda 19, 20, 19, 30 lira aralığını takip edeceğim. Orta vadede 24, 25 lira öngörüm devam ediyor. Euro dolar. Haftayı 1,0666 seviyesinden tamamlamıştı. Bu yıl için 1,15 seviyesini öngördüğümden dolayı bana ucuz geliyor.
0580 1 0780 aralığını takip edeceğim. Düşüşlerin kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. Ons altın. Geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde banka iflaslarından dolayı agresif yükseldi. Haftayı 1989 dolar seviyesinden tamamlamıştı. 1960-2030 dolar aralığını takip edeceğim. Yıl içerisinde 2350 dolar öngörüm devam ediyor. Ancak kar satışlarına karşı dikkat etmek gerek. 1960 dolar seviyesinin altında 1930 dolar, 2030 dolar seviyesinin üzerinde 2070 dolar seviyesi var. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bankalarından biri olan Silicon Valley Bank'ın iflas ettiği açıklanmıştı. Bunun ardından yaşanan banka krizi Avrupa'ya da sıçradı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan banka krizlerinin sonrasında para ve emtia piyasaları hareketlenmeye başladı. Geçtiğimiz hafta iki banka için iflas haberleri yayınlanmıştı. Bu hafta ise bir bankanın daha bu sürece dahil olduğu duyuruldu ve piyasalardaki risk algısı yeniden değişti. Silicon Valley Bank'ın elinde tuttuğu hazine tahvili ve bonoları zararına satması ve mevduat sahiplerinin paralarını çekmesi ile birlikte likidite sıkışıklığı meydana gelmişti. Yaşanan banka krizlerinin ardından Amerika Birleşik Devletleri regülatörler mevduat sahiplerinin güvence altında olduğunu açıklamış ancak bankalar için bir kurtarma planlarının da olmadığını ifade etmişti. Yaşanan bu krizlerin ardından yatırımcılar, her zaman güvenilir olduğunu düşündükleri altına yönelimlerini arttırdı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise, yaşanan bu piyasa krizlerinin ardından gram altındaki yükselişleri değerlendirdi. İslam Memiş, yaptığı açıklamalarında piyasalardaki gelişmelere dair öngörülerini aktardı ve bu öngörülerin bir yatırım tavsiyeyi olmadığının da altını çizdi. İslam Memiş, Fed kararının açıklanacağı tarihinde altını çizerek şu bilgileri aktardı: 22 Mart'ta Fed faiz kararı açıklanacak, muhtemelen 25 baz puanlık bir faiz artırımı ile tekrar yoluna devam eden bir Fed var. Ancak 50 baz puanlık bir beklenti vardı. Bu bankacılık kriziyle alakalı haber akışları Fed'in biraz daha frenlemesine neden olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden 50 baz puan değil de 25 baz puanlık bir faiz artırımı gündeme gelebilir. Önemli olan Fed Haziran'dan sonra biraz daha kenara çekilebilir. Bu faiz artırımlarını geciktirebilir ve 2024 yılının ilk çeyreği ile alakalı tekrar faiz indirimlerine gideceği beklentisi var. Bu da altın fiyatlarının önünü açacak faktörler arasında.
Gram altın serbest piyasada 1,216 lirayı gördü. Yani artık altın yükseliş trendine girdi diyebilirim, finans analisti İslam Memiş, gram altındaki yükselişleri değerlendirdi. Memiş, piyasalardaki diğer gelişmelere dair öngörülerini de sıraladı. Açıklamalarının yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş, şunları söyledi. 22 Mart'ta Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı açıklanacak, muhtemelen 25 baz puanlık bir faiz arttırımıyla tekrar yoluna devam eden bir Fed var. Ancak 50 baz puanlık bir beklenti vardı, bu bankacılık kriziyle alakalı haber akışları Fed'i biraz daha frenlemesine neden olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden 50 baz puan değil de 25 baz puanlık bir faiz arttırımı gündeme gelebilir. Önemli olan Amerika Merkez Bankası Haziran'dan sonra biraz daha kenara çekilebilir. Bu faiz arttırımlarını geciktirebilir ve 2024 yılının ilk çeyreğiyle alakalı tekrar faiz indirimlerine gideceği beklentisi var. Bu da altın fiyatlarının önünü açacak faktörler arasında. İslam Memiş, gram altında yaşanan yükselişlere dair Twitter hesabından yeni bir değerlendirme yaptı. Memiş, gram altın serbest piyasalarda 1200 lirayı gördü. Yani artık altın yükseliş trendine girdi diyebilirim. Ekranlarda 1183,80 lira ama geçerli değil zaten diye konuştu.